Merhabalar, bu hafta Silikon Vadisi'ne gidiyoruz ve Tolga Kart'la konuşacağız. Birlikte sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ben e, çok uzun süre e, aslında oyun sektöründe e, vakit geçirdim. iki bin on üç yılında Silikon Vadisi'ne taşındım ve beş sene boyunca da e, Call of Duty e, oyunu üzerinde çalıştım. Orada single player campaign dediğimiz, yani e, tek başına oynadığınız kısımlarda e, direktörlük yaptım. Sonra e, son işte iki buçuk senedir de e, Tesla'da çalıştım. Orada da e, Autopilot grubunun e, program management takımını yönettim. Aynı zamanda da e, simülasyonla ilgilendim e, iki sene boyunca. Eylül ayında ayrıldım. Şimdi dinleniyorum.
Siz sürücüsüz arabalar üzerinde çalıştınız, sürücüsüz arabalar.
Evet. Hı hı.
Ve bu süreçte e, birçok gelişimin aslında e, tam içinde bulundunuz. Şu anda hani bu haberlerde, sosyal medyada çok fazla dönen o sürücüsüz araçlarla ilgili videolar var. Bunların ne kadarı gerçek, ne kadarı değil? Şu andaki durumumuz ne sürücüsüz arabalar?
Yani e, hangi video olduğuna e, bakar ama genelde şirketlerin e, kendileri paylaştığı videolar gerçek. E, gerçek ne demek? O e, paylaştıkları videodaki arabanın kullandığı yolda bir şey olmadı demek. Yani e, sürücüsüz a- araç teknolojisi bugünü düşündüğümüz zaman e, çoğu şeyi zaten bu arabalar doğru yapabiliyor. İşte yolda düz gidebiliyor, sağa dönebiliyor, sola dönebiliyor, gelen karşıdaki arabayı görebiliyor. Sadece e, bu yüzde doksan, yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz e, her şeyi doğru yaptıktan sonra geriye kalan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç o e, son en zor e, şeyler e, her zaman olmadığı için tabii öyle videolar e, çekmek kolay olabiliyor yani e, doğru söyleyebildiysem. E, o yüzden yani ben biz de paylaştık, ben de paylaştım. E, bu videoların genelde çoğu doğru. Yani e, ben bugün bir arabaya bindiğim zaman kendi kendine gittiğini görüyorum. Ama tabii arada e, direksiyonu e, ben ele geçirmek durumunda kalıyorum. Bu hala gerçek.
Yani e, sürücüsüz, yani kendi kullanıyor ama mesela oto e, park ederken araba e, kendi kendine park edebiliyor mu? E,
Yani ta, nasıl nasıl söyleyeyim? Şimdi kendi kendine kullanabiliyor araba e, ama e, şöyle şeyler oluyor. E, gördüğü, zannettiği şeyler gerçek olmayabiliyor. E, Mesela özellikle şimdi bu arabalar değişik teknolojiler kullanıyor. İşte machine learning, e, vision teknolojisi kullanıyorlar. E, bunlar e, e, nasıl desem, kameraların gördüğü şeyleri e, gördüğü şeylere anlam verebilmek için e, yazılan programlar diyeyim. E, bu anlam vermek ne demek? Şurada bir araba gördüm, şu kadar uzaklıkta. E, ondan sonra ama gördüğüm araba kamyon olabilir. Ondan sonra programlar yanlış yapabiliyor hala. E, arabayı yüz metre uzaklıkta gö- gördü e, program, aslında doksan metre uzaklıktaydı. Ona göre yavaşladım. Yani e, arabalar e, hala hata yapabiliyorlar bugün. E, aynı zamanda da tabii e, kullanma tarzları da genelde biraz farklı oluyor bizim kullanma tarzımızdan. Biz biraz daha rahat bazı şeyler, e, biz daha iç, iç, içten kullanıyoruz arabayı. E, o, otonom sürüm, sürücüler genelde biraz daha e, mekanik olduğu için e, biz direksiyonun arkasındayken bazı yapılan hareketlere e, tepki verip hemen direksiyonu elimize almak istiyoruz. O tip şeyler de oluyor tabii.
Peki gelecekte nasıl olacak?
Yani e, ya gelecekte e, olacak. Yani e, çok e, yatırım yapılıyor bu konuda. E, gelecekte en azından, yani yakın gelecekte diyeyim, tabii tam olarak bilemiyorum bu, bu sürecin ne kadar olduğunu ama yakın gelecekte bir şehrin içinde mesela e, belli bir limit, yani belli bir limitin içinde e, araba sizi evinizin önünden alıp işte atıyorum Starbucks'a götürebilecek. Belki şehirler biraz daha ona göre dizayn edilmiş olacak. Bugün e, şehirde araba kullanmak çok zor. Yani işte nerede park ediyorsun, nasıl park ediyorsun, bu tip sorunların da çözülmüş olması gerekecek. Teknoloji e, o seviyeye geldiği zaman ama seviye, o seviyeye tam tam gelmedi tabii teknoloji. O yüzden o tip sorunlar çözme e, ihtiyacı bulunmuyor şehirler. Bazı şehirlerle tabii çalışıyor bu otonom sürücü e, şirketleri. Atıyorum işte Phoenix olsun, e, başka nerelerde, e, Pittsburgh olsun, bu tip yerlerde e, denemeler yapılıyor. Las Vegas'ta denemeler yapılıyor. E, Las Vegas biraz daha uygun tabii bu şeye çünkü her şey çok geniş, e, e, çabuk ona göre belki e, parking designları falan o tip şeyler yapabilirler. E, daha tabii oraya tam gelmedik ama olacak yani. Bugün benim evim, yani ben atıyorum çağıracağım arabayı, gelecek, alacak evimin önünden. Ondan sonra istediğim yere götürecek. İşte dediğim gibi belki işte şehir içinde işte bir ilk başta birinci sokakla on beşinci sokak arasında çalışacak. Sonra o, o limitler yavaş yavaş genişleyecek tabii.
Otomasyon, yani tam otomatik hale ne zaman gelme ihtimali mümkün?
E, bu, bu sorunun cevabı çok zor. E, yani ben size şöyle anekdot olarak anlatayım. E, ben otonom e, arabalarda çalışmaya ilk başladığım zaman benim kullandığım araba e, iki şerit arası, yani şe- şeritte kalabiliyordu sadece. E, bundan iki buçuk sene sonra e, otobana çıktığım zaman işte e, e, tamamen beni evden işe götürüyordu. Bu yani neredeyse altmış yetmiş kilometre. Hiç ben yani dokunmadan demeyeyim, dokunuyordum çünkü güvenli olması için elimi direksiyonun üzerine tutuyordum ama bütün hareketleri araba yapıyordu. Ee, yani o iki iki buçuk sene içerisinde inanılmaz bir gelişme gösterdi o araba. Ee, bugün e, çok yakın olan şirketler var ama işte demin anlattığım gibi o yüzde kalan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç o sorunların çözülmesi bence uzun vakit alacak. Ne kadar uzun vakit alacak onu bilmiyorum. Zamanla göreceğiz. üç sene olabilir, beş sene olabilir, on sene olabilir. Bilemiyorum yani.
Peki, bu dönemde arabalar otomatik hale geldiğinde bu dizaynlarında da değişiklikler olması mümkün mü? Yani hepsinde birden böyle bir değişiklik olur mu?
Mü- mümkün. Yani e, bugün e, büt- bütün demeyeyim de bu konuda ciddi olan şirketlerin bir kısmı kendi arabalarını zaten dizayn ediyorlar. E, mesela atıyorum e, Zoox diye bir şirket var. E, kendi otonom arabalarını dizayn ettiler, açıkladılar. İşte G M e, ile çalışan Cruise şirketi var. Onlar da kendi arabalarını e, ve genelde bu arabalar e, direksiyonsuz, e, biraz daha böyle e, konfor, e, o, o tip bir dizaynlar var. E, başka şirketler de yani herkes e, e, direksiyonu nasıl kullana, yani direksiyonu nasıl çıkarabiliriz bu e, dizaynlardan e, diye uğraşıyorlar. E, tabii araba satmak isteyen şirketler, yani bu bu teknolojinin tamamen yüzde yüz e, bitmeden diyeyim, e, araba satmak e, isteyen şirketler hala normal, tradisyonel dediğimiz dizayn, dizaynları kullanmak durumundalar. Yani işte atıyorum Tesla olsun, B M W olsun, Mercedes olsun, bunların var böyle teknolojileri. Ama direksiyonu tutmak zorundalar tabii. Çünkü e, teknoloji daha tam o seviyeye gelmedi.
Elektrikli arabaların yayılımı nasıl olacak sizce?
E, yani e, tabii benim benim çalıştığım şirket bir elektrikli araba şirketiydi. Ben daha çok e, otonom sürücü üzerinde çalıştım. Yani elektrikli kısmında çalışmadım ama e, yani Kaliforniya gibi bir eyalet, ben Kaliforniya'da yaşıyorum. Kaliforniya gibi bir eyalette e, yayılımı e, gö- görüyoruz. Yani bugün e, e, elektrikli araba e, satışları, eee, Kaliforniya'da yavaşlamadı bu kadar pandemiye, krize rağmen. Emm, eee, geçen gün bir haber okudum. Emm, Norveç'te galiba. Eee, No-, Norveç'te, eee, işte Aralık ayında, eee, elektrikli araba satışları normal araba satışlarının üzerine geçmişti mesela. Tabii bunun için, eee, de, yani, eee, devletlerin, emm, yardımcı olması gerekiyor ve devletlerin biraz, eee, bu konuda, eee, bu konuda ilgilendiği zaman mesela işte Kaliforniya iki bin elli, eee, galiba, e, yanlış söylemiyorsam iki bin elli, eee, yılından sonra, eee, gazlı araba satılmayacak, eee, benzinli araba satılmayacak diye bir kanun geçti. Eee, Avrupa, Kuzey Avrupa ülkelerinde de böyle kanunlar var. E, bunlar daha çok yayılacak çünkü, e, yani el, e, işte, e, dü-, dünyadaki küresel ısınma, e, bu tip şeylerle, e, ilgilenen, e, insanların bildiği gibi bu işin dönüşü yok yani. O yüzden elektrikli, e, araba yayılacak veya başka teknolojiler de tabii girebilir bu işin içine ama, e, benzin, e, kalkacak yani belli bir süre sonra.
Son bir şey soracağım.
Tabii.
Türkiye'de bu otomatik <laughs> arabaların kullanımı sizce, hani oldu diyelim, gerçekten tam otomatik oldu. Sizce Türkiye'de ne kadar e, zaman içinde bu yayılır da e, kullanılabilir? Çünkü Türkiye'deki trafiği biliyorsunuz. E, hani bunun ne kadar
Tabii, bir, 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 yani, e, şimdi, e, nasıl söyleyeyim? E, her, her ülkenin kendine göre bir, e, trafik kuralları ve aynı zamanda da kural olmayan ama insanların bildiği bir trafikte hareket etme biçimi vardır. E, bunlar da tabii kodlanabilir aslında yani, e, şurada şöyle olursa böyle yapacak araba diye kodlanabilir. E, eğer Türkiye'de böyle bir geliş, yani var tabii Türkiye'de de bu, bu konu üzerinde çalışan şirketler var. Onlar da, e, muhtemelen, e, e, bazı limitler içinde ilk önce bu teknolojiyi üretmek üzerinde çalışabilirler. Atıyorum işte, e, ilk önce, e, otobanda mesela. Ondan sonra ve otobanda da değişik otoban tabii kategorileri var. Mesela en geniş, en, e, hızlı otobanlarda ilk başta, e, üretebilirler. Bu da insanlara genelde yardımcı olur. Ondan sonra yavaş yavaş o limitleri kaldırırlar. Atıyorum, e, metrobüs mesela, e, bugün kendi şeridinde gidiyor uzun süre. Bu tip şey, bu tip şeritlerde, e, otonom, e, teknoloji geliştirebilirler. Ondan sonra yavaş yavaş o limitleri kaldırabilirler. Türkiye'de de olacak yani, her yerde olacak. Bunun, bunun çıkarı yok. Kaçışı yok diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.